Hocam hangi ipe kadar?
Kesin pislik var yine bu işin.
Erdal.
Aldı mı?
Atla üstünden.
Hadi Erdal.
Erdal üstünden atla. Atla üstünden Erdal. Değil mi? Değil mi? Atla üstünden. Atla üstünden. Yemin ederim aynı ben. Hocam inanılmaz güzel bir yemin ederim. Aynı ben. Gel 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 gel.
Evet atlayan çıkıyor arkadaşlarım.
Hop. Lan ayaküstü atlamayacağım.
Evet atlayan çıkıyor.
Şuna doğru git be.
Hazır.
Gel gel gel. Furkan gel buraya. Buraya lan.
Ya şuradan al da sadece.
Yok.
Daha.
Takla attın oğlum.
Geç oğlum.
Hazır. Çek.
Hadi Melik gel.
Şuraya kollayayım ben.
O nasıl atlama lan öyle?
Hazır.
Gel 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 gel.
Erdal Hoca'nın duruşuna bakın bak. Erdal Hoca'nın iyi hareketlerini izleyin bakın.
Bak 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 yine bir şeyler. Hazır.
Gel gel atla hadi. Koş.
Çek.
Aferin böyle işte.
Aferin sana hazır.
Hadi.
Gel.
Çek.
İleriye. Lan öyle değil lan. Oraya. Ayakla atlama lan.
Hazır.
Gel.
Çek.
Gel.
Erdal hocam. Arkadaşlarım herkes atlayacak. Ben göndereyim oradan efendim kızım. Bebeğim bu ne biliyor musun? Buradaki şeyin parçası bu kalsın bir şey olmaz canım. Hadi geç şuraya.
O neydi?
Metin yakala.
O ne lan? O ne o ne?
Hazır çık.
O nasıl atlayış ya?
Biraz daha yaklaşalım, biraz daha yaklaşalım. Hayır, hayır, çok uzakta değil, şurada değil.
Senden daha güzel atlıyor.
Evet. Hazır çık.
Bravo. Aferin. Şuna doğru git.
Hop.
Destekli mi
Arkadaşlar.
Size doğru.
Evet, işte beklemeyin lütfen.
As abo.
Abi onu teklemene bile gerek yok ki.
Harika. Yavaş yavaş yavaş.
Çık.
Hadi abi ben uçarak gidin.
Mansur. Hop. Mansur. Ha, Oradan mı koşacaksın? Tamam.
Durma. Oğlum durma işte.
Yürü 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 yürü.
Hazır çık.
Yürü.
Hop Niye korkuyorsun? O zaman buraya geçsen. Evet çekil. Bekle. Metin hocam. Erdal hocam.
Bekle.
Hayır hocam. Özel bir atlayış geliyor.
Evet bir müsaade edin özel atlayış geliyor.
İzle. Pardon. İpte durma kızım. Hazır. Kafayı kaldır.
Gel Murat gel Murat gel Murat.
Kafayı kaldır.
Göbeğini
Gördün mü bunu?
Evet boşalt orayı.
Gel sana Mansur da.
Çok
Boşalt.
Gel.
bekliyorsunuz ha.
Boşalt. İşte bu ya.
Evet. İzle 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 izle. Mansur gel. Mansur koş.
Ya niye korkuyorsun? Ben yakalayacağım.
Oğlum havada kaldı. Hadi bir daha gel. O değil de o değil de.
Hadi Furkan.
Burada ayakları takıldı düşecekti artık o kadar.
Ömer lan nasıl tutmayacağım ya? Hadi gel. Hadi Furkan. Gel Mansur gel.
Hop.
Ay. Evet burayı boşalt.
Evet son atlayışlar.
Ver elini.
Burayı boşalt.
Bak.
Hocam bak hareketlere bak bende.
Mansur'u yakaladım.
Eda buradan.
Hadi Mansur. Duvarı elle.
Bekleyin hocam. Eğer hocam. Girelim ben.
Elle duvarı. Hadi koş gel.
Hocam hızımı, hızımı ayarlayamamışım.
Gel. Hadi tamam artık bitti gel. Hayır bitti tamam. Hayır Mansur. Mansur.
Oğlum hayır geçmeyin. Gel gel.
Yemin ederim benim karnım ağrıdı. Çekil, çekilin oradan dikkat et. Gel Mansur gel. Gel Mansur. Koş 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 tamam çıkalım. Gel Mansur. Atla.
Yeterli. Hayır öğretmen yok burada bitti.